Herkese merhaba.
O.
Ee, susar mısın Miko? Herkese merhaba.
Ma.
Ar Herkese. Evet. Selam arkadaşlar. Ee, az önceki şovumuza göre çok özür dilerim maalesef. Abim aktörlük yaptı.
Kendin yap.
Sorgulamayın. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun amacı sadık dost yapmak. Evet, sadık dost takası yapmak daha doğrusu. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Yeni sadık dost özelliği geldi. Bir ha. <clears throat> Ee, birkaç e, petleri tek bir takasla yapabiliyorsunuz. O zaten çoğunuz biliyorsunuz. Yani oyunu oynayanlar varsa aranızda. Gelmeyin geldik arkadaşlar. Özgür var burada, gerçek mi bu? Özgür gerçek değil, gerçek değil, gerçek değil. Bir dakika, yanlış girelim. Gerçeğe benzemiyor. Hayır, o değil. Evet, o değil. Neyse arkadaşlar, sen abi. Ee, arkadaşlar burada takas için bir sürü adam var derken bunu gören ben yani durur muyum hiç? <laughs> Ve evet, adam kabul etmiyor. Neden? Çünkü onun petiymiş. Aa, ben bir kralım. Ay, bunu ben yaptım da kapatla çıkayım size göstereyim. Ee, nasıl yaptığımı çok güzel bir yazı yazdım. Ee, eğer yazdığım kişiye, bir dakika, evimde yazdığım kişiye ait olan kişi. Bir dakika, susar mısın abi? Sözümü söyleyeyim. Bakın şimdi arkadaşlar. <clears throat> Evet, geldim arkadaşlar eve. Şimdi ekranı sürüştüreceğim. Ve kimin için ne yazdığımı göreceksiniz. Bence de o kişi çok beğenecek yazdığımı. Bu yazıyı üç taraftan astım. Sana özel bir yazı bu. Ve yukarıya çıkacağım. Hatta kendi odamda kızırken bile bu yazıyı görüp rahatlamama sebep olacaksın. <laughs> Uykudan durup kızgın olurken, yani otomatik işte rüyada böyle kızgın oluyor mu ya? Seni görürken Allah aşkına şu resmi, şu yazıyı görürken içim öyle bir rahatlayacak ki yani. Belki de şimdi bu videoya bakan o kişi çok güzel şekilde anlamıştır. Ee, varlığın için teşekkür ederim. Bu yazı beni çok rahatlatıyor. Neyse, biz partimize geri dönelim.
Sen
Partimiz neredeydi acaba?
arkadaşlar popo yemeyi unutmayın.
Şuradaydı. Susar mısın?
Hayır.
Bir dakika. Geldik arkadaşlar, evet. <clears throat> Şimdi bize takas şeyimiz atmamız gerekiyor sonuçta yani. En zor. <laughs> Şirin! Bu Şirin! Hangi Şirinsin sen? Sen taklitçi misin? Yoksa Şirin babaya hiç benzemiyor, sakalı falan yok yani. Pumps! Oh my god! Sen on üçüncü seviye ola nasıl Pumps aldın? Allah aşkına bu hiç mümkün değil. Ee, bari sen kabul et. Hiç kimse takas kabul etmiyor. Aa, arkadaş. Ne? Ne diyor? İsil Nuriye temiz.
Hadi.
<laughs> Hiç anlamadım. Susar mısın? Aa, kabul et, kabul et ablacığım, kabul et, kabul et, kabul et ablacığım, bir dakika sesi yatıyoruz. Kabul et. Kabul et.
Arkadaşlar kabul etmiyorlar. Benim daha söyleyecek sözüm bile yok. Gel iki bin on dokuz. Anladık abla, kabul edeceğim. Ne? Şu abla belki kabul eder. Şu neşeli ayıcığa gerçekten ihtiyacım var. Bir dakika. Evet kabul etti. Merhaba söyleyeyim öncelikle terbiyeli şekilde. Sana bir numara vereyim ben. Ve neşeli ayıcık isteyeyim. Neşeli ayıcık isteyeyim. Neşeli ayıcık. Eğer zeka alıyorsa neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Hanımefendi. Neşeli ayıcık. Aklına alıyor mu? Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Söylüyorum. Tamam kabul etme. Bana ne? Bana ne? Petini götürüp göstererek kendi yani böyle neyse. Oha Melek Y T. Tilki kiti. Melek kabul eder. Evet arkadaşlar, Melek kabul etmiyor ve o yüzden ben de geç kalmadan Melek'in saçını toparlamaya gidiyorum arkadaşlar. Okulumuza geç kalmadan Melek'in saçını toplayalım dedim arkadaşlar. Okula geç kalmadan Melek'in saçını toplayalım. Evet Melek kaçtı. Rose. Abla kabul ediyor mu? Hayır kabul etmiyor. Aha merhaba, kesinlikle bir takas istiyordum. Hadi bir takas. Hadi artık birisi bir takas kabul etsin. Bunlar nasıl P K X D oyuncuları hiç anlayamıyorum. Acaba bunları banlamalı değil mi? Hiçbiri takası kabul etmiyor. Nasıl bir oyun lan bu? Daha doğrusu oyunu kötülemiyorum. Nasıl insanlar? İnsanları kötülüyorum. I am King. <laughs> Evet sonunda. <coughs> Sonunda birisi geldi kabul edecek. Evet. Merhaba. Selamünaleyküm. Neşeli ayıcık var mı abla? Veya köpek kiti var mı abla? Var mı? Ha? Vay. Hangi saat istiyor yazalım. Var mı diyor. Normalde petine, petine bir şey mi verilir? Bende yok söyleyeceğim. Rüya olduğunu anlıyorum da bende yok maalesef. Ben o yüzden sana bir şu, bir bu. Almak ister misin yapalım? Almak ister misin? Aha kabul etti. Vallahi billahi kabul etti. Woo, aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünleri de My Melody petini almayı başardık arkadaşlar. Şimdi ise admin beyefendimizden köpek kiti almaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii kabul ederse eğer. Ee, evet arkadaşlar kabul etmiyor. <clears throat> Etmiyor e. Evet kabul etmiyor e. Aha, burada birisi var. Herhangi bir kart seçiyor. Kesinlikle birisiyle takas yapıyor. Evet. Merhaba. Gülümsüyor ya. Hadi ben gülümseyeyim sana. Şimdi ben sana şurayı bunu vereceğim. Bekliyorum. Böyle bir atalım da. Ay çok tatlı. Kurum kedisi. Hayır no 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 no. İki yazalım. İki. İki tane versin. İki. Ev. Hayır. Kesinlikle kabul etmedi. Cemil merhaba. Petin üzerine tıklıyorum kabul etmedi. Hadi kabul et Cemil. Cemil iyi. Oğlum kabul edeceğim mi? Kabul etmiyorsan ben gidiyorum. <gasps> İpek maymunu Marmoset. Brezilya'nın şu işbirliğiyle gelen peti bu. Evet öyle hatırlıyorum da. Lavelle. Hi. Kızın ismi. Kabul etmiyor. Zort. Admin. Admin ne yapıyorsun? Admin gel bakayım buraya. Seni takas yapacağım. Admin, ha admin petini ver istiyorsan. Merhaba diyeyim terbiyeli şekilde. Merhaba. Ben bunu oraya çıkarayım. Alevli ejderha mı? Ben de valla <laughs> kabul etmedi. Çünkü alevli ejderha değil o. Ateş ejderhasıydı. <laughs> Neyse arkadaşlar kabul etmiyorlar. Yani kabul etmiyorlar, etmiyorlarsa yani videoyu sonlandırmak zorundayım arkadaşlar. Merhaba söyleyelim. Ve numaramızı verelim. Merhaba. Ya. Merhaba. Abla nasıl? Merhaba. A üç X. Evet. Ne? Merhaba. <laughs> Bekliyorum ablacığım. Gözümle bekliyorum. Bekliyorum. Bekliyor. Merhaba. Evet merhaba. Merhaba. Şimdi hangi pet neyse. Hadi versene. Ha ha. Şey e, sen de bir hangi petiydi? Kuromi. Kedi dakika. Kedi. Yeni gelen. Si siyah. Bir dakika. Siyah. Hmm, tam o zaman. Hmm. Hemen gösterebilir misin? Söyleyelim. Ev hayvandan gösterebilir misin?
Ee, böyle söyleyelim. Nadir yeni gelen ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Nadir yeni gelen ev hayvanları. Şimdi gösterelim. Göstereceğim. Bakalım. Bir kurum kedisi. Bir Hello Kitty köpeği. Bir My Melody kedisi. Bir Kara Shih Tzu. Bir Matsubara köpeği. Aha, bu kadar mı? Oha oğlum çüş. Bir dakika şimdi ben sana. Oğlum bir beklesene. Bir dakika dur dur. Dur. Şimdi kedi, kedi, kedi. Kedi, kedi söylüyorum kedi. Siyah tek boynuz. Siyah tek boynuz kedi. Bir de e, yeşil, yeşil köpüş. Köpek. Yeşil köpek, siyah tek boynuzlu at kedi. İki tane. İki tane. Ya alt iki tane pet istedim ya. Şimdi arkadaşlar bir tane daha istiyorum takas etmek. Böyle videoyu, böyle videoyu bitireceğim. Çünkü çok az oldu bence. Evet merhaba söyleyelim. Merhaba. Okuyalım. Yeni gelen kedi. Siyah tek boynuzlu at kedi. Yeni gelen ama. Bir de yeşil köpek. Bak şimdi ben sana hem şundan veririm. Hem de bak bundan veririm. Bana gerekli olan siyah tek boynuzlu at kedi. Yeni gelen kedi ve yeşil köpek. Yeni gelen. Anlayabiliyor musun? Nadir. Nadir, kedi, yeşil köpek. Hadi bekliyorum. Nerede? Şimdi arkadaşlar böyle göstereceğim. Böyle giriyorsunuz, rastgele petler basmaya başlıyorsunuz. Ve böylelikle petlerinizi falan var ya değiştiriyor. Değiştirebiliyorsunuz. Hadi ama birisi kabul etse. Enzo merhaba Enzo Enzo. Uy. Uy. Surata bakırken adamın ilgisi bulanıyor da. Hadi ama artık birisi kabul etse. Ben ne için geldi buraya? Bir dakika ben neden söylemiyorum bugün kanalım için. Bugün. Bugün, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kabul edin. Hadi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. İnanmayanlar kendisi bilir. Çünkü gerçekten bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Alo, alo. Duyan var mı yoksa? Neyse. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Anlayan varsa yani eğer. Ee, arkadaşlar kabul etmiyorlar. Hiç kabul etmiyorlar. Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır. İsa, İsa, İsa. Abla, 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 kabul et. Abla. Evet arkadaşlar kabul etmiyorlar. Hiçbir tür kabul etmiyorlar. Hello Play K J. Baştan kabul et. <clears throat> Evet kabul etti. Merhaba. Şimdi. Bak yeni gelen nadir yeşil köpek. Bir de siyah tek boynuzlu. Bu ne lan? Yeni gelen yeşil köpek bu mu? Hello Play K J. İsmi garip. Efendim bana gösterebilir misin? Tamam aferin kız. Aferin. Bu sevgisi. Wow. My baby pet. <laughs> Blow. Wow. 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 Söylüyorum ben. Admin. Admin. Admin söylerken zaten anlıyorlar. Lütfen kabul et. Evet. Kabul et. Hayır. Hayır ama o kadar gelmişken yani. Adamı hayal kırıklığına uğrattım. Olmaz böyle işler kız. Oha. Ankara bebek haline bakın arkadaşlar kafasında. Son bir takas. Son bir kişiyi kabul ederse. Son bir kişi. Söyleyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Anlasın. Koruma kedisi. Ay tövbe estağfurullah. Bacım anladım. Yeşil köpek. Var mı? Var mı? Var mı yeşil köpek? Yeşil köpek var mı?
Hah. Son. Bu gerçekten son. Ağlıyor. Gerizekalı. <gasps> Maya Mia senin pete bak maşallah. Çok güzel. Çok güzel. Kabul edersen gerçekten mutlu olurum. Çünkü video çekiyoruz. Rose. Az önceki şu iğrenç kız var diyor. Komedin çok iğrenç. Aha bu ne lan? Kasem. Kasem ne? <laughs> Olimpos'ta geyiği. Bu arada güncellemeyi anlamayanlar arkadaşlar. <gasps> Oha! Kabul eder değil mi? Kabul edersin değil mi? Merhaba. Merhaba. Bak şimdi bugün kanalımızda bir video çekiyoruz. Tamam mı? Ben sana böyle bir pet veriyorum. Bak şimdi. <coughs> Neyse biz buradan çıkalım. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün arkadaşlar e, normal bir pet takası yapamadık maalesef. Çünkü insanlar kabul etmedi. Ve arkadaşlar e, pek uzatmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların gelmeyi için yani klasik işte. Neyse, hoşça kalın.